Yatırımcıların güvenli liman olarak gördüğü altın, son dönemdeki fiyat hareketliliğiyle yine gündemin ilk sıralarında yer alıyor. Geçtiğimiz haftalarda gram altının altı bin T L'ye, çeyrek altının ise on bin Türk Lirası seviyesine ulaşarak rekor kırmasının ardından piyasalarda bir geri çekilme yaşandı. Gelen rekorların ardından düşüşe geçen değerli metalde, alım için yeni fırsatların oluşup oluşmayacağı yakından takip ediliyor. Finans analisti İslam Memiş, piyasalardaki son durumu değerlendirerek yatırımcılara önemli uyarılarda ve öngörülerde bulundu. Piyasalar, analistlerin yorumları ve küresel gelişmeler ekseninde yönünü bulmaya çalışıyor. Altın fiyatları, yatırımcıların haftanın son işlem günlerinde de odağında kalmaya devam ediyor. üç Kasım Cumartesi itibarıyla piyasalardaki güncel rakamlar, zirve seviyelerden bir miktar gerileme olduğunu gösteriyor. Serbest piyasada gram altın beş bin dört yüz otuz Türk Lirası elli üç kuruş seviyesinden işlem görüyor. Çeyrek altın fiyatı dokuz bin yüz kırk dokuz Türk Lirası olarak belirlenirken, yarım altın fiyatı ise on sekiz bin iki yüz seksen yedi virgül sıfır sıfır T L'den alıcı buluyor. Uluslararası piyasalarda ons altın fiyatı ise dört bin on bir virgül sıfır iki dolar seviyesinde konumlanmış durumda. Kapalı çarşıda ise fiziki alım-satım dinamikleriyle gram altının beş bin altı yüz doksan dört Türk Lirası civarında olduğu gözlemleniyor. Ekran fiyatları ile fiziki piyasa arasındaki fark, arz talep dengesinin bir yansıması olarak ortaya çıkıyor. Piyasaların yakından takip ettiği altın uzmanı İslam Memiş, son değerlendirmesinde dikkat çekici ifadeler kullandı. Memiş, gram altında ibrenin tersine döndüğünü ve bir düzeltme sürecinin başladığını vurguladı. Son dönemde yaşanan sert yükselişlerin ardından gelen düşüşü yorumlayan analist, altında balon patladı diyerek piyasada bir köpük oluştuğuna ve bunun artık dağılmaya başladığına işaret etti. Yaptığı yorum, fiyatların aşırı yükselmesinin ardından yaşanan doğal bir geri çekilme sürecine girildiğini anlatıyor. Analistin sözleri, özellikle yüksek fiyattan alım yapan yatırımcılar arasında endişeyle takip edilirken, yeni alım yapacaklar için bir uyarı niteliği taşıyor. Fiyatlardaki gerilemenin bir süre daha devam edebileceği sinyali veriliyor. İslam Memiş, analizinde sadece mevcut durumu değil, geleceğe yönelik öngörülerini de paylaştı. Yakın vade için piyasada yeni bir düşüş dalgasının yaşanabileceğini belirten analist, Kasım ayının kritik geçeceğini ifade etti. Memiş, Kasım ayında bir tur daha aşağı fiyatlama bekliyoruz diyerek yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini belirtti. Analist, takip edilmesi gereken teknik seviyeleri de rakamlarla açıkladı. Ons altın için burada üç bin sekiz yüz dolar seviyesini destek seviyesi olarak takip edeceğiz diyen Memiş, gram altın içinse gram altın fiyatında beş bin beş yüz Türk Lirası seviyesi yine destek konumunda ifadelerini kullandı. Belirtilen destek seviyeleri, fiyatların daha fazla düşüşüne karşı bir tampon görevi görebilecek önemli alım noktaları olarak kabul ediliyor. Finans analisti İslam Memiş, yaşanan düşüşlerin bir panik satışına dönüşmemesi gerektiğini, aksine stratejik bir hamle fırsatı olarak görülmesi gerektiğini belirtti. Memiş, yatırımcılara yönelik tavsiyesini, düşüşleri alım fırsatı olarak görmekte fayda var sözleriyle özetledi. Analiste göre, mevcut geri çekilme, orta ve uzun vadeli yatırımcılar için portföylerine altın eklemek veya maliyet düşürmek adına bir imkan sunuyor. Kısa vadeli dalgalanmalardan etkilenmeden, uzun vadeli bir perspektifle hareket etmenin daha doğru olacağını ima ediyor. Memiş'in yorumları, piyasadaki düşüşün kalıcı bir çöküşten ziyade sağlıklı bir düzeltme hareketi olduğu yönündeki beklentileri güçlendiriyor. Yatırımcılar şimdi belirtilen destek seviyelerini yakından izleyerek yeni pozisyonlar için hazırlık yapıyor. Ekonomist İslam Memiş, sosyal medya paylaşımında birikimi olan ancak ev sahibi olamayanlara yönelik tavsiyeler verdi. Memiş, arabayı tercih edenleri eleştirerek Emlak Katılım Bankası gibi faizsiz uygulamalara yönelmenin daha mantıklı olduğunu savundu. Memiş, söz konusu paylaşımında, bir milyon param var ama bu parayla ev alamıyorum. Nasıl olsa ev alamıyorum bari araba alayım. Yattı balık yan gider ifadelerini kullandı. Memiş, ev sahibi olamayanların öncelikle konut edinme yollarını araştırması gerektiğini vurguladı. Buna örnek olarak Emlak Katılım Bankası'nı gösterdi ve şu öneride bulundu. Emlak Katılım Bankası'na gidip kardeşim bir milyon param var ben kuraya girip ev almak istiyorum demek daha doğru. Faiz yok, ara ödeme yok, sadece organizasyon bedeli veriyorsun. Dedi. Memiş, organizasyon bedeli için tutarda paylaşarak bir buçuk milyon liraya kadar bir konutta organizasyon bedelinin ortalama iki yüz dokuz bin lira civarında olabileceğini söyledi. Paylaşımında ayrıca kira ödemek yerine kendi evinin taksitini ödemeyi tercih etmenin daha mantıklı olduğunu belirtti. Memiş, mal sahibine kira ödeyeceğime kendi evimin taksitini öderim dedi. Ayrıca kira ödemesinin uzun vadede birikim oluşturmadığını, aksine ev sahibi olmaya yatırım yapmanın daha rasyonel olduğunu ifade etti. Araba alma konusuna ilişkin görüşünü de dile getirerek, birikimi olan ancak konut bütçesi yeterli olmayanların lüks tüketim yerine konut edinmeyi tercih etmeleri gerektiğini vurguladı. Piyasa ve yatırım uzmanı İslam Memiş, altın fiyatları ile ilgili son değerlendirmelerini paylaştı. Memiş, gram altının orta ve uzun vadede sekiz bin Türk Lirası seviyesine ulaşabileceğini öngördü. Son günlerde altın fiyatları yatay bir seyir izlerken, yatırımcılar fiyatların yönünü yakından takip ediyor. Katıldığı bir televizyon programında değerlendirmelerde bulunan Memiş, altın piyasasındaki sert dalgalanmalara dikkat çekti. Memiş, iki hafta önce ons altın dört bin iki yüz seksen iki dolar seviyesine kadar yükselmişti. Geçen hafta ise üç bin sekiz yüz seksen beş dolar seviyesine kadar sert bir gerileme gördük. Yaklaşık beş yüz dolarlık bir satış yaşandı. Haftayı dört bin dolar seviyesinden tamamladık. Şu anda ons altın dört bin yirmi altı dolarda seyrediyor dedi. Memiş, tepki yükselişlerinin bir süre daha devam edebileceğini belirterek, ons altın tarafında dört bin kırk dört bin doksan dolar seviyelerini kısa vadede takip ettiklerini, dört bin yüz elli dolar seviyesinin ise güçlü bir direnç noktası olduğunu ifade etti. Destek seviyesini ise üç bin sekiz yüz dolar olarak gösterdi ve Kasım ayı boyunca bu seviyenin kritik olduğunu söyledi. Orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentilerinin sürdüğünü belirten Memiş, önümüzdeki yıl ons altın tarafında dört bin sekiz yüz seksen sekiz dolar seviyesi, gram altın tarafında ise sekiz bin Türk Lirası seviyesi hedeflerimiz arasında. Ancak önce Kasım ayı içerisinde kısa vadeli bir düşüş trendi göreceğiz. Sonrasında yükseliş trendi tekrar başlayacak dedi. Memiş, yatırımcılara kısa vadeli alım konusunda sabırlı olmaları tavsiyesinde bulunarak, Şu anda biraz daha aşağı yönlü bir trend bekliyoruz. Altın almak için üç bin sekiz yüz dolar seviyesinin daha uygun bir zemin olduğunu düşünüyorum. Kasım ayı içinde yükseliş trendi tekrar alım fırsatı sunacak diye konuştu. Altın fiyatlarında son dönemde yaşanan sert dalgalanmalar yatırımcıların kafasını karıştırdı. Bir yanda jeopolitik riskler ve küresel belirsizlikler, diğer yanda piyasadaki ani iniş çıkışlar. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın yatırımcılarını uyararak kısa vadede düşüş, uzun vadede ise yeni rekorlar beklediğini söyledi. C N N Türk canlı yayınında konuşan İslam Memiş, ons altında iki haftada yaklaşık beş yüz dolarlık sert bir satış yaşandığını hatırlatarak, piyasanın hala sağlıksız ve manipülatif bir fiyatlamada olduğunu belirtti. Altın iki hafta önce dört bin iki yüz seksen iki doları gördü. Ardından üç bin sekiz yüz seksen beş dolara kadar geriledi. Şu anda dört bin yirmi altı dolar civarında. Kasım ayında üç bin sekiz yüz dolar seviyesini güçlü bir destek olarak takip ediyoruz, dedi. Memiş'e göre Kasım ayı içinde kısa vadeli bir geri çekilme görülecek, ardından altın yeniden yukarı yönlü hareketine devam edecek. Orta ve uzun vadede yükseliş beklentisini koruduğunu vurgulayan Memiş, gelecek yıl için önemli tahminlerde bulundu. iki bin yirmi altıya doğru ons altının dört bin sekiz yüz seksen sekiz dolar, gram altının ise sekiz bin Türk lirası seviyesine ulaşmasını bekliyoruz. Ancak bu seviyelerden önce düşüş trendini tamamlamamız gerekiyor. Uzman isim, alım için acele edilmemesi gerektiğini söyleyerek yatırımcıya şu uyarıyı yaptı. Altın şu anda biraz dinleniyor. üç bin sekiz yüz dolar seviyesi yeni alımlar için daha uygun bir zemin olabilir. Panik alım yapanlar yüksekten maliyetlendi. Bu dönemde sabırlı olan kazançlı çıkacak. Küresel ekonomide belirsizliklerin arttığını hatırlatan Memiş, jeopolitik riskler, ticaret savaşları ve Afrika'daki gerilimler nedeniyle altının güvenli liman rolünü koruduğunu ifade etti. Kısa vadede dalgalanmalar sürse de uzun vadede altın yatırımcısına kazandırmaya devam edecek. Güvenli liman kimliğini yeniden giydi, dedi. Kendisinin yatırım tercihini paylaşan Memiş, Emlak Katılım Bankası'na gider kardeşim bir milyon param var. Ben kuraya girip ev almak istiyorum derdim, şeklinde konuştu. Emlak katılımdaki şartları da paylaşan Memiş, faiz yok, ara ödeme yok, sadece organizasyon bedeli veriyorsun. Örneğin bir virgül beş milyona iki yüz dokuz bin lira gibi, üç aşağı beş yukarı değişir. Mal sahibine kira ödeyeceğime kendi evimin taksitini öderim. Araba mı? Her on bin cepten öde babam öde. Yine sen bilirsin kardeşim, sensin dedi. Ünlü piyasa analisti İslam Memiş, gram altında gelecek yıl sekiz bin Türk lirası seviyesinin masada olduğunu söyledi. Parası olan beklemesin, elindekinin gramını artırmaya odaklansın uyarısında bulundu. Son dönemde gram altında yaşanan geri çekilme yatırımcıların kafasını karıştırırken, ekonomi yorumcusu İslam Memiş'ten dikkat çeken değerlendirmeler geldi. Memiş, kısa vadeli düşüşlerin manipülatif fiyatlamalardan kaynaklandığını belirtti.
orta ve uzun vadede altındaki yükseliş beklentisinin değişmediğini vurguladı. iki bin yirmi altıda gram altında sekiz bin Türk Lirası seviyesi gündeme gelebilir diyen Memiş, yatırımcılara paniğe kapılmak yerine eldeki gramı artırma stratejisini tavsiye etti. Memiş, T V yayınında yaptığı değerlendirmede, geçtiğimiz aylarda yaşanan sert hareketlerin geçmiş yıllardaki manipülatif fiyatlamalara benzer olduğunu söyledi. iki bin yirmi üçte de benzer bir sahneyi yaşamıştık. Bu dönemde spekülatif köpüğün patladığını gördük ifadelerini kullandı. Ons altında son geri çekilmenin teknik olarak üç bin sekiz yüz dolar seviyesine kadar devam edebileceğini belirten Memiş, ancak uzun vadeli bakış açısında altının yönünün yukarı olduğunu söyledi. İslam Memiş, bir sonraki manipülasyon yükseliş yönlü değil, düşüş yönlü olabilir diyerek yatırımcıları uyardı. Bu nedenle anlık fiyat yerine uzun vadeli gram biriktirme stratejisinin daha doğru olduğunun altını çizdi. Fiyata bakmayın, miktara bakın. Elinizde on gram varsa bunu yirmi grama çıkarmanın yoluna bakın. Memiş, iki bin yirmi altı yılına yönelik teknik projeksiyonlarında ons altında dört bin sekiz yüz seksen sekiz dolar direncinin güçlü durduğunu vurguladı. Gram altında ise sekiz bin Türk Lirası seviyesinin hedef olarak gündeme gelebileceğini söyledi. Koşullar oluşursa beş haneli fiyatlar bile konuşulur. Bugünden kesin rakam söylemek doğru olmaz ama trend yönü yukarı dedi. Memiş'e göre altın yatırımında ana felsefe aynı kalıyor. Günlük inişi çıkışlar yatırımcının odağı olmamalı. Fiyat değil gram miktarı önemli olmalı. Sert yükselişlerde satış yapıp sonra yerine koyma stratejisi büyük risk taşıyor. Memiş, piyasa buna artık izin vermiyor ve bundan sonra hiç izin vermeyecek diyerek sözlerini tamamladı. C N N Türk yayınında konuşan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altınla ilgili değerlendirmelerinde şu ifadeleri kullandı. Altın fiyatlarındaki sert dalgalanma devam ediyor. İki hafta önce dört bin iki yüz seksen iki dolar seviyesine kadar yükselmişti ve geçen hafta üç bin sekiz yüz seksen beş dolar seviyesine kadar sert bir şekilde geriledi. Yaklaşık beş yüz dolar civarında bir satış gördük. Haftayı dört bin dolar seviyesinden tamamlamıştı. Şu anda dört bin yirmi altı dolar seviyesinde. Tepki yükselişinin biraz daha devamını bekliyoruz. Özellikle ons altın tarafında dört bin kırk, dört bin doksan yukarıda dört bin yüz elli dolar direnci var. Buraya kadar alan var. Ancak tekrar ondan sonra bir geriye dönüş bekliyoruz. Buradaki en güçlü destek seviyesi üç bin sekiz yüz dolar seviyesi. üç bin sekiz yüz dolar seviyesini güçlü bir destek seviyesi olarak yine Kasım ayı içerisinde takip etmeye devam edeceğiz.